Rolf Games'ten hepinize merhaba arkadaşlar. VALORANT serimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Çok eğlendiğim bir maç oldu. Umarım siz de izlerken eğlenirsiniz. Haydi videoya geçelim.
Side'e girmiş.
Bu buraya, şu şuraya.
Phoenix hala B'ye koşmaya çalışıyor. Salak mısın ama yani? Adam burayı sislemiş. Bekle biraz yani.
Böyle iyi oldu.
Hadi abi. Nasıl olma arkadaşlar?
Arka gelmiş. Oğlum mid'e de mi bakmıyorsunuz?
G G.
Yani kim, kim, kimlerle oynuyoruz? Amına
Spike yerleştirildi. Ayakta kalan son oyuncu.
Sorun çözüldü.
Ne yapabilirim?
Kanka bu maç yani.
Bak buraya çok yakıştı. Bu buraya.
Hepsi burada, canların hepsini az. Hepsinin canı az.
Yine mi A'ya girdiler ya? Ya.
Aynen. Üçüne birden vurmuşum kanka. yüz doksan beş, yüz üç, altmış beş.
Helal la. Ama Sage can basmıştır.
Kanka hangi birine basacak? Kendine bassa Cypher'a basamaz.
Bir düşman kaldı.
Spike abi. Mis gibi. Hem bir kill aldım hem iki asist aldım. Şuna baksana, support gibiyim. bir üç dört ne amına koyayım. Abi gözünü seveyim ya.
Böyle iyi oldu. Şu şuraya.
Ben midden nasıl arkalanabilirim ya? Yani kodumun midinde <laughs> Sage varken bu adam nasıl gelip
Bak buraya çok yakıştı.
Abi adamlar infosuz oynuyor.
midden...
Bu kadar basit. Arkadaşlar CYPHER. CYPHER mı? CYPHER mı artık?
Eee mide geliyorlar, mide geliyorlar, dikkat.
Mükemmel. Mükemmel bir karakter. Bakın çok şekil zaten. Kamerasıyla etrafa bakıyor. İğneliyor.
Kameram yok edildi. Tuzağım yok edildi.
Sonra ben böyle vuruyorum onları. Onları vurduktan sonra tekrar tuzaklıyorum.
Mide iki kişi daha geliyor.
Yüküm kalmadı.
Midden koşuyorlar bu arada şeye bir de.
Kameram otuz beş saniye sonra geri geliyor. Buraya attığım tuzağın adı bu bir tuzak.
Nehirden. Bu ne oğlum?
Ya senin ben amına koyayım, tamam mı Sage?
Artı, artı bir tane smoke'umuz var.
Amına koyayım, gene adam arkaladı beni.
Samet gene sövüyor.
Dostlarımı yok edemezsiniz.
B gelecekler. B gelebilirler.
Adam gene arkaladı beni midden.
Geliyor.
Sessiz gel.
Burada biri var.
Oynuyorlar kanka, A oynuyor.
Abi adamlar bıkmadı A oynamaktan ya.
Bir tane daha var.
Son otuz saniye.
Döndüler mi acaba?
Kameram da yok, bakamam ki. Döndüler ya.
Şu an B'deler mi?
Döndüler ya.
B. Bak gel gel.
Ay sikeyim beyni ya.
on saniye.
Bekle kuramaz.
Aldı.
Bir düşman kaldı. Spike yerleştirildi.
Nice. Helal. Mal abi ya.
Tek tabanca.
İkidir midden. Burada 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 arkanıza geldi.
Nice. Nice. B B B B B B B B.
Kamera devre dışı. Yakaladım.
Evet abi middeymiş adamlar. Çok güzel. Midde var bir Reyna.
Kafes tetiklendi. Bakalım herkes neredeymiş?
A dönüyorlar.
Oynuyor, giriyor. Heaven, Heaven giriyor.
Abi iki evin bir tanesi alttan geliyor.
Spike yerleştirildi.
Yine hızlı oynayacaklardı buraya. Kapattım önlerini ama girecekler şimdi. Sisim bitiyor.
Geliyorum.
Sis atıp çık yap girmediler.
Tamam ben bakıyorum kameraya.
Sislediler. Galiba.
Sova daha gösterme kanka. Sova daha gösterme abi. Gel. Geri gel, geri gel, geri gel. Ben dön abi, ben de geliyorum.
Ben döndüm.
Dostlarımı yok ede...
Buldum.
Oğlum bunlar A'ya giriyor.
Kafes tetiklendi.
Yok o nereye giriyor bunlar?
B giriyor B. Helal. Bak tuzağımı öldü ipne.
Tuzağımdan kurtulamadı ama.
Heaven'da.
Bir düşman kaldı.
Helal oğlum ha. Helal oğlum ha.
Canım az, geri çıktım ben. Spike hala bizde değil.
Spike şeyde omunda, omunda galiba. Omunda galiba.
Evet abi, bu adam girecek abi ya.
Son otuz saniye.
Beyler kalın, biz A dönelim. Kameram B'de, ben B'ye hiç bakacağım. Heaven smokladı.
Kuruyor, ayak kuruyor.
Son on saniye. Spike yerleştirildi.
Yani şu salağa oyun kaybetmek istemiyorum abi.
Kanka oyun kaybetmeyin. Sakin olsana bir ya.
Çekilin yolumdan.
Sova B'ye hiç bakacağım. B içi doğdu. B içi doğdu.
Yavaş.
Dönüyorum diye. Şey, B'ye dönüyorum ben.
Aa, helal Sova.
Kafes tetiklendi.
Tuzağıma takılıyorlar orospu çocukları.
Mid, midden A W P bakıyor, dikkat et.
Kanka mide göstermeyin. Mide açılmayın. Bakın mide gösterip açılırsanız düşersiniz. Helal Sova. Kanka. Mid geliyor, mid geliyor, mid geliyor.
Hepsi burada.
Çok iyi.
İki tane mid var, iki tane.
Tamam Samet, açılma bebeğim.
Bir düşman kaldı.
Gel.
İki tane var orada. Bir tane daha var.
Tamam çek abi, çek geri kendini bir ya. O gelsin ayağına o. Helal abi.
Hızlı oynuyorlar buraya gene.
Ciddi misin?
Evet.
Tamam ben B'yi tuzakladım abi.
Aga Spike buraya düştü, Spike.
Bakma.
Buraya gelin.
Heaven, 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 heaven.
Ay üçü de oradaydı. Üçüne de sprey atabilirdim ya.
Asiktir be.
Oyunları istediğim televizyon beş buçuktan başlıyor abi. Beş buçuktan.
Bak bak ben hani direkt şeye giriyorum. D N C'ye
Burada bayağı kişiler buradalar.
animasyonuna bakıyorum.
Çık geri kanka, çık geri.
İşte bu laptoplara şey yapıyor.
Abi böyle tuzakları kurduğum zaman arkadaşlar.
Tamam eğitim karım yok.
Ah! Ölmedim. <laughs> Tuzakları kur, kur, kurduğum zaman şöyle geri de toplayabiliyorum.
Güzel.
Paradan tasarruf.
A W P Pro'su.
Yüküm kalmadı.
Bek, bekle Samet, bekle. Arka geliyor, gösterme.
Gel abi ya açık hayır.
Tam kafadan.
Çok güzel.
Şey yapıyor. Takipçi geliyor.
Omen tutar.
Girin abi hayvandan, ben B'ye gireceğim.
Ben bir aşağı düşüyor. Bana baktım günde otuz izlenmiş. O gören herkesi demek şey yapıyor.
Tam önünüzde.
Gelen, gören kişi
Bir düşman kaldı.
Helal. Oha ne, ne zaman düşürdünüz lan?
ne bileyim
Gel gel hamamdan girseniz oğlum, bana bir destek çıkın amına koyayım. Ben,
Gel gel oğlum, ne yapıyorsun burada?
ben öldüm bu arada. Ha ölmedim.
bir zahmet açıkçası olsun. Bir adam bir tane daha
Gözükmüyor kanka.
Var.
Ben olabilir.
Oynuyorum yavaş.
Helal. Gel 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 buradan gidelim.
Canım çok az.
Buradan gidelim.
Gel, gel,
Ee, şey yapıyor mu? Parasını alacak mı? İkinci yaptığı
Önden ilerleyeyim kanka, ben beni vurursa sen öldürürsün.
Şimdi her yayında iki kişi abone alsa.
Sağ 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 arkan arkan.
Ya önemli olan gelen abonelerin gitmemesi lazım.
Şuradan duydum.
Adam geliyor, oyun işi bitiyor.
Burada işte ya Totoş.
Bir düşman kaldı.
Bir dinle amına koyayım ya.
Mesela geldi, kanalımdan abone oldu.
City tarafı olabilir, dikkat edin.
Beğendi mi? Abone mi oldu?
Yok bizim abi.
Oldu. Şimdi dedi ki kardeşim vereceğim ben dedi. Dedim ha o an adam çıkacak dedi. <laughs> Adam bir anda dedi.
Mal amına koyayım. Mal amına.
Ama ya neyse bir şey demeyeceğim. Neyse.
Kardeşim.
Kardeşim. Tam bir şey diyecektim sonra.
Önemli olan önemli olan önemli olan ne?
O çarı kill alması kanka doğru ya.
İşte bu kadar.
Diyecektim valla, tam ağzımı açtım söylüyordum. Sonra ağzı geçti.
<laughs> Tezgahı buraya koyacağım.
Oynadı, hızlı oynadı Jet.
Mesela şimdi bir iki maçı vardı, ikisi çok aşırı çekişmeliydi.
Kesin var ya smoke içi girdi. Samet yanına önüne çıkabilir bu smoke içinde olabilir mi?
Maçtan sonra giden bir adam maçın ikisi yok abi.
Ah vurdu.
Gelecek bir anda. Dedi ki sur verelim dedi, tamam bir anda. Arkada sur verelim dedi.
Gel amına koyayım.
Ulan diyor ki sikerim derecesi oynayacağım sen. Sur verelim dedi.
Helal be. Gel ama gel. A'da bizim şey. Phoenix kanki bomba sende, bizi piç
Ben
Oyna kanka,
ettin burada ya.
izlemek
söyleyeceğim sana.
Ayakta kalan son oyuncu.
Helal amına.
Bak görüyor musun?
Geç kaldım kanka ben.
ben taşıyorum. Ben adam ben değil mi? Tam çıkartıyor şöyle Allah
Bekle bekle.
Adamsın la. Beni korudun. Adamsın lan.
Hadi
Hadi biraz hareket.
Aa! Arkamdan geldi.
Geldi. Bir tane gelmiş.
İşi bitti.
Kanka iki kişi mid tarafında.
Abi
Tamam tamam oynayın. İkisi de mid tarafında.
Kur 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 kur. Arkan geldi Phoenix, arkan geldi oğlum.
Hızlı git. <laughs> Heaven'a bakın, dikkat edin.
<laughs> Şaka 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 şaka.
Heaven'dan gelecek büyük ihtimalle ikisi.
Bu arada net öldüler ki.
Hadi ikiye tek, birinin canı yüz eksik.
Bu arada net öldüler.
elli can var.
Bak net öldüler arkadaşlar. Bak ben biliyorum abi, malımı tanıyorum çünkü.
Hayır alırlar. Hadi bak.
Bak şimdi iyi seyret.
Birinin canı az beyler. Hadi alırsın.
Bak iyi seyret şimdi. Bak.
İkisi de aynı yerden geliyor. Bizim taraftan geliyor.
Bir düşman kaldı.
<gasps> Şans amını sikeyim şans.
O da sizin
Ayakta kalan son oyuncu.
Bak net öldü.
Bombanın orada.
Bak net öldü. Aa ölmedi.
Let's go.
Bu, ar bu arada ben silah almasaydım kaybetmiştik.
Çek, çek.
Ya, bu karakter böyle bir karakter.
Kameraya.
Tuzağa atıyorsun, sikiyorsun.
Bu sefer tam karşıdan tutuyor bu arada. Aa. Kanka bende ne var bak.
Aha içeride abi.
Ah, göremiyorum.
Bekle, çıkma, CYPHER açılacak şimdi, onu ben vurayım.
Aa!
Let's go, vurdum.
Bye bye.
İndirdim.
Let's go B B B B.
Bakalım herkes neredeymiş?
Girelim.
Bir düşman kaldı. Kaldı.
Let's go. Yok mu bela atma? Diyeceğim de hepsini ben vurmadım. Birini sen aldın değil mi? Kanka ikinci oldum lan.
Yeah.
<laughs> Şöyle geri platini atacak amına koyayım.
<laughs> Bilerek maçı kaybetmemiz yok mu?
Ter ter.
Orayı var.
Çekilin yolumdan.
Kanka ben kör oldum amına.
Abi heaven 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 heaven.
Kamera devre dışı.
Çok güzel, girelim. Bekle, sende şey var. Bekle ben. Go go go.
Al kaç, al kaç. Heaven'a dikkat et, Heaven'a dikkat et. Rain, Rain oradan çıkacak. İkisi de burada lan.
İkisi de ulti basacağım, ulti basacağım kanka. Bir saniye kuru beni ulti bas.
Bir düşman kaldı.
Gömdük. Tüh. Kimi sorgulayacağız şimdi?
Samet peki turnuvalara katılmamız yok mu?
Net var bu arada.
Ya siktir git ya.
Umarım internet kafeler turnuva yapar gidelim.
<laughs> İnternet kafeler mi? <laughs>
Kanka bak bakma bakma bekle bak. Arkama gel.
Adam.
Kameram yok edildi.
Nehire girdi adam.
Helal helal lan, aferin.
Kanka e, B şeyindeler. Heaven tarafındalar.
Yakaladım.
Aha.
Bir düşman kaldı.
<laughs> Aptal çocuk.
Evet ya gelsene.
Okey öldü. Girelim go A.
Orada var, orada var.
Gel A'ya.
Nereye? Lan Sage.
A'ya B'ye girdiler. Go go B. E, yapacak bir şey yok kanka, adam B'ye girdi. Son adam zaten aldı.
Bak nasıl kapattım görüyor musun? Gel geri kanka.
Senin.
Abi ne geleceğim, biz korkak mıyız lan?
Let's go.
<laughs> Öldünüz ki. <laughs> Bak şimdi bak. Aga be.
Operatör istiyor mu? Hızlı söyle.
Bende var oğlum.
Aynen. Hep aynı yerler. Hep aynı işler. Var mı?
Neredesin? Ananı avradını seni. Sol da geliyor.
Spike bende. Kamera devre dışı. Görme.
Bir tane daha geldi. Bir tane daha çıktı.
Spike düştü.
Sol çıktı, elli beş vurdum.
Oğlum bu sova yüzünden.
Spike'ı aldım.
Kanka midde üç dört kişi oynuyorlar, haberiniz olsun.
on iki orada.
Çok iyi. Bundan da basit geldi miyiz?
Bir kişi daha var lan sova.
Ayakta kalan son oyuncu.
Kanka gördün. Hemen sağda kanka.
Bir düşman düşman kaldı.
Al. Diğeri de tam karşında. Hadi tek tek. O salak ışınlanacak. Oyun oyna. <laughs> Kanka burada bekle, tuzağa takıl.
Yüküm kalmadı.
Ay ananı. Net öldüm ki.
Kaybettik böyle ya. Gel.
Spike'ı yerleştirdim.
Bence City'ye geç.
Kafes tetiklendi. Kafes tetiklendi.
Dedim.
İyi seyret şimdi. Oh, ananı sikeyim.
Öldü be. Go go gel girdik gel girdik kanka. Gel çık geri gel. Gelir misin artık be? Allah'ın belası abi.
Kafes tetiklendi.
Korkuyorum korkuyorum. <laughs> Ne yapacağımı şaşırdım. Bak net buradan gelecek.
Gel kur kanka, gözünü seveyim kur artık.
Bir düşman kaldı.
Acıdı mı?
Abi sakin bir dakika ya.
<laughs>
Şurada adam öldürüyoruz iki. Yakın bir maç. Ya Sametçim yani adam öldürmeyelim
Bak.
Kazandı.
Sametçim.
Dua edin, iyi günümdeyim.
Basitti. Elinize sağlık.
Evet. Evet arkadaşlar, videoyu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Bunlar klasik şeyler ama maç çok güzel oldu. Cypher'ı anlatmaya çalıştım. Az bir şey. Cypher mı Cypher mı? İki de bir değiştiriyorum. Çok garip bir söyleyiş tarzım var. Neyse yapacak bir şey yok. Video çok güzel oldu. on numara bir maç oldu. Rekabete dayalı ikinci maçımı oynadım. Bunu da kazandım. Ama bu çar benim değil. Smurf hesap. Benim asıl çarımla ben plat bir oldum. Arkadaşın hesabına gold yapmışım hatta. Şu an gold olmuş. Video izlediğin için teşekkür ederim. Eğer kanala abone değilsen abone olmayı unutma. Seni seviyorum. Bay bay. Allah'a emanet ol.